Hey sen! Evet, aynaya baktığında enerjisi biraz düşmüş, solgun bir cilt mi görüyorsun? Üzülme. Çünkü şimdi sana cildini baştan yaratacak şahane bir bakım rehberi vereceğim. Hem karmaşık terimler yok, hem de her şey anlaşılır ve kolay uygulanabilir. Cildin sadece bir örtü değil. O, senin ışıltını dünyaya yansıtan sihirli bir perde. Üç katmandan oluşur: epidermis, dermis ve hipodermis. En üst katmanda minik koruyucuların yani keratinositler var. Onlar cildini dış etkenlere karşı savunur. Lipid bariyeri ise nemi hapsederek pürüzsüzlüğünü korur. Peki, şimdi sabah rutinine başlayalım mı? Sabah kalkınca ilk iş yüzünü nazikçe temizle. Bu adımı atlamak, sanki diş fırçalamadan güne başlamak gibi. Yağlı bir cildin varsa köpüren jel kullan. Kuru ciltler için kremsi temizleyiciler daha iyidir. Sonra tonik sür. Gözeneklerini minik minik sıkılaştır ve pH dengenin korunmasına yardımcı ol. Bir sonraki adım C vitamini serumu. Sabah kahvesi gibi düşün. Cildine enerji verir, lekelerin görünümünü azaltır ve tonunu eşitler. Temizlenmiş cildine birkaç damla uygulayıp güzelce yedir. Ardından hafif bir nemlendirici sür. İnce yapılı, çabuk emilen bir nemlendirici seçersen cildin gün boyu ferah kalır. Ve son dokunuş, S P F otuz güneş kremini asla unutmuyorsun. Güneş kremi U V A ve U V B ışınlarına karşı görünmez bir kalkan gibidir. Cildini erken yaşlanmadan, lekelerden ve zararlı etkilerden korur. Küçük adımlar büyük mucizeler yaratır. Şimdi kalk ve ilk adımı at. Işıltılı bir cilt seni bekliyor.